Bugün 2 Aralık Cumartesi ve Ankara Kitap Fuarı'na gidiyoruz. Hava bugün çok güzel. Aşkım. <laughs> ODTÜ'den metroya bindik ve 2 metro durağı sonrasında indik ve şimdi sadece 10 dakika yürüme mesafemiz var. İstanbul TÜYAP'a gittiğim zaman fuar Beylikdüzü'nde yapılıyor ve ben de Anadolu yakasının öbür ucunda oturduğum için Beylikdüzü'ne gitmem 3-4 saatimi alıyordu. Şimdi sadece 2 metro durağı artı 10 dakika yürümeyle bir fuar alanına gidiyor olmak o kadar güzel geliyor ki bana. Ben bu yüzden İstanbul'da okumadım işte.
Ne?
Marvel da vardı.
2, 4'ü 100 lira demişti aldım.
One Piece posteri bulursam onu alacağım ben. Ay sahaflar benim göz bebeğim ya. Şu an üst kattayız. Sahafları geldikten sonra ben kahvaltı etmediğim için.
Bir de bu var.
<laughs> Ya.
Sofra kuruyorum.
Şu an sofra kuruyoruz. Biraz yemek yiyeceğiz. Çünkü ben kahvaltısızım ve Evrim kahvaltısını yaptı ama tabii ki
Krem bile getirdim arkadaşlar.
ya mükemmel, mükemmel bir insanlar <laughs> karşı geliyorum.
Ankara ayızı ya gerçekten.
Ben dürüm hazırladım. Evrim de içecek ve abur cubur getirmiş. Keşke daha fazla şey yapsaydım şu an.
Yo, ben alabilirdim aslında da.
Sus kız, daha ne alacaksın?
<laughs> Burada yani. Şu
Evrim bundan içiyor. Bence bundan içen insanların zevki yoktur.
Teşekkürler.
<laughs> Ya bu yine burada peşimizi bırakmıyor ya. Bir dakika şöyle bir çekeceğim.
Namazı olduğunu hatırlatır mısın arkadaşlar?
Şunların kapak tasarımlarına aşık oldum. Çok güzeller.
Beyaz diğer taraf. Hani 3 alana 2 bedava 2.
Aynen kardeşim, iki alana iki bedava. Bu kitap fiyatlarında zor o biraz.
Güzel.
Dailer iyi hikaye derseniz Kokarca Pors'un hikayesi.
Bunları editörümün buluşması.
İthaki'den çok indirim beklentin olmasın. <laughs> Zorbala beni o. Aa bu çok güzel duruyor. Harry Potter.
Adı ne? Sinek geldi.
<laughs> Lan videoda çıkıyordu. Dedim gerekli şeylere gelmek diye. Biz diğer mangalara gittik.
Sence Jujutsu Kaisen mi alayım, Naruto'ya devam mı edeyim?
Naruto kaçtasın?
12.
Abi Naruto çok uzun değil mi? Naruto'ya bir kere girmem mantıklı. Ben animeyi izledim direkt.
Ya ve
Ama Jujutsu'nun da şeyi çok güzel.
ya aşkım ya.
Jujutsu var mı elinde?
Hiç yok.
Ben bilmiyorum, kararsız kaldım. Manga fiyatları biraz pahalı ya.
İran.
Aşk adamları. Şu kısım travma bırakma garantili. Travma sahibi olmak istiyorsanız <laughs> okuyabilirsiniz. Junji Ito istiyorum ya. Arkada olduğu için görmedik Evrim. Ve 2 saattir biz Epsilon'u arıyoruz. Sabahtan beri yanından geçiyormuşuz.
Onun var ya.
Aa bak, bak Epsilon'un çizgi romanları var.
Raven o.
Bende şey vardı. Batman nerede bulamadım. Şu an göremedim ama şu serinin Batman'i var bende. Aa buldum. Bende şu var. Mary Jo'nun bende olmayan tek kitabı.
Beni mutlu etmeyecek.
Bu fiyat ne ya? Uf, ablam ya. Evrim hayatımın kitabını bulmuş.
<laughs>
Arkadaşlar önerilir.
Okuyun.
<laughs> Tamam.
Arkasında Alex var ya, inanamıyorum.
Hangi Alex bakayım?
Alex.
Ha Alex, ben Alex de Soda sandım. <laughs> Bir an PC Alex olduğunu unutmuşum. Biz azıcık dinleniyoruz. Az <laughs> önce Kılıçdaroğlu gelmişti. Kemal Kılıçdaroğlu fuara gelmiş. Evrim onunla fotoğraf çektirmeye çalışıyor. <laughs> Komikti ya. O kalabalıkta biraz ezildik falan.
Arkadaşlar bütün babamın ek dersini yedim. Öğretmen ailesi olanlar bunu anlar. Bilir yani.
Ama şarjı yok ve Evrim'in powerbank'i benim şeye uymuyor.
Yemin ederim daha önce çalıştı. Gördün değil mi onu? Görmedim de.
Olsun sayılmaz. Şuradaki üçlü prize taksak. Ne kaybederiz abi? Şuradakine taksak. Bir şey derler mi? Şurada görevliler var.
Demezler. Allah'ım şu an o geldi. Ama iyisin iyisin.
Ne anlatacaktım ben?
Ne yaptığımızı anlatabilirsin.
Biz fuardan çıkalı bayağı oldu. Telefonum şarjı yok. Evrim'e güvendim powerbank'ine. Ama bambaşka şeyler oldu. Ve şimdi şeydeyiz. Yemek yiyeceğiz. Sonra Evrim'le biz aldığımız kitapları göstereceğiz. Güzel bir fuardı. Küçük bir fuardı ama ben eğlendim. Bu arada bayağı bir ihtiyacı karşılayacak bir fuardı. Çoğu yayın evi vardı zaten. Hı. Yılbaşı ağacını çeksene.
Hemen.
Benim yılbaşı becerisi.
Çok iyi. Bir de telefonu nasıl şarj ettiğimizi söyler misin? Kimin fikriydi falan arada bir belirtelim.
Hanımefendi tam bir problem çözücü olduğu için Evrim'in telefonundan bana şarj aktardı. Çalışmaz diye düşünüyorduk ama bu sayede şarj edebildim.
Evet. New Hero arkadaşlar.
Bu hanımefendinin mükemmel zekası sayesinde.
Okey. Bu şey bu arada gürültü çok var.
Biraz uzun olmaz.
O yüzden bir ses ayarlarıyla oynayacağım. Umarım yine de sesimiz algılanır.
Bunların hepsini teker teker göstermeli miyim?
Bence gösterebilirsin. Önce Evrim bize aldıklarını gösterecek.
Evet arkadaşlar. Yüzümü kapatayım, öyle öyle geçirelim.
Yok, yüzün gözükmüyor. Ben sadece aşağıyı gösteriyorum.
Ha, tamam. Şöyle alalım. İlk bunu aldım.
Aynen. Gözüküyor Naruto posteri. Itachi, öf.
Ay pardon.
Aşk adam.
Adama basarım.
Flash. Ve DC posteri.
Ben üzüldüm.
Bu şey, ben bunu buraya alayım.
Aynen bu uçuyor.
Dökülüyorlar.
Yani bu arada ben bütün aylık harçlığımı oraya harcadım.
<laughs>
Boş zamanlarımda ODTÜ hazırlık binasında dilencilik yapmayı düşünüyorum. E binasına gelip destek olabilirsiniz. Sonra bunu nereden almışım?
İthaki'den Japon klasikleri.
<laughs> Evet. Aldığımda hatırlıyorum. Bunlar bayağı uyguna geliyordu bu arada.
Bir ben başlayamadım Japon klasiklerine.
Tokyo Manga'ya göre daha
Fiyat vermek ister misin?
vereyim. <laughs> 3 kitaba 130 lira verdim.
Ne kadar aldın? 130 lira 3 kitap İthaki'den.
Evet, indirim aldım.
Kaçtı onların indirimi ya?
%30, üçüne %30 attı bana.
Hı.
Bir dakika karışmasın. Sonra gerekli şeyler çok gerekliydi. <laughs> Naruto 12 ve 13'ü aldım.
Bak bunlar pahalıydı mesela.
Ama gerçek fiyatı 84 lira bunun.
Yani ya evet ama ben şeyle karşılaştırıyorum. 12 liraya manga aldığım zamanla karşılaştırdığım için.
O zamanı oho nanay. Sonra ben ne aldım arkadaşlar?
Siyah poşette.
Siyah poşeti. Buna bakiyem yetmedi, nakit vermeseydim ortada kalmıştım. Çok iyi değil mi Tuğba? Biraz bunu abartabilir miyim?
<laughs> Stickerlarını abartacağım.
Planlayıcı.
Bu arada bunun aynısından benim arkadaşım da almıştı. Azra sanırım almıştı.
Çok iyi arkadaşlar.
Ya da buna benzer bir şey almıştı.
Planlayıcı. Zaten lazım da benim için. Ben bunsuz yaşayamıyorum.
Bu şey mi bu arada? Bir dakika.
Zamansız.
Zamansız değil mi?
Evet.
Direkt kullanacaksın. Ne zaman başlayacaksın?
Bütün fiyat.
Ocağı mı bekleyeceksin yoksa?
Evet.
Ha. Bu şey var ya, Ocak'ta başlıyorsun bir anda yeni yıl planlarına, sonra bir ay sonra bırakıyorsun her şeyi.
Yeni yıla. Evet.
Onun gibi oldu.
Hayatım ona dönecek yakında. Sonra arkadaşlar çok aldım, farkındayım. Bunları sahaflardan aldım.
Hı?
Şunu kardeşime aldım, serisini okuduğu için, benlik değil.
Kraliçeyi kurtarmayı. Aa, bunu aldığını görmedim.
Gerçekten mi?
Evet. Kaça aldın bunu?
İkisine 130 mu verdim? 150 gibi bir şey verdim.
Biraz fazla mı verdin diye düşünmeye başladım.
Ama bu zaten pahalı yani.
Evet, bu pahalı.
Buna yapacak bir şeyim yok. Bulunca direkt aldım. Burası sahaf kısmı. Sonra kardeşime deneme aldım. LGS'ye girecekseniz şöhretler karması çıkmış <laughs> alabilirsiniz.
He?
YouTube çözümleri. Ben niye bunun reklamını veriyorsam?
Arkadaşlar işbirliği değildir.
Evet. Zaten zor durumdayım. Bunu da yine kardeşim. Ben ne kadar iyi bir ablayım şu an düşündüm de.
Bu arada ben hiçbir şey almadım kardeşim, onu fark ettim.
3 tane bunu 3'ü 150'ye aldım.
Unuttum sanırım.
Bence bu çok ucuz.
Çok güzel, bir saniye. Ben bunu kardeşime alsam sonra çok güzelmiş ya, ben en iyisi bunu kendime alayım diye değiştirirdim. Aramızdaki ablalık farkı.
Evet. Evet. Gökay bu arada video izliyorsan ben sana da aldım, merak etme.
<laughs> Ne aldın?
<laughs> Aldım. <laughs> Aldım.
Şuradan baş. Ben bu arada bu akşam bir Bujo için sticker alışveriş yapacağımdan fazla yapmadım alışveriş.
Bir de tüm sahaflar boyunca ve tüm yayın evleri boyunca Donna Tartt'ın Gizli Tarih kitabıyla Cahit Zarifoğlu'nun herhangi bir şiir kitabını aradım ama hiçbir yerde yoktu. Hani Gizli Tarih zor bulunan bir kitap. Okey de Cahit Zarifoğlu'nun şiir kitabını niye kimse basmamış? Hiçbir yayın evinde yoktu. Sadece İz Yayınları basmış. O da fuara gelmişti. O da bilindik bir yayın evi değil bu arada.
Ve bayağı sahaf gezdik. Çok fazla.
Ve bayağı sahaf gezdik. Ve ben Kadıköy'de, İstanbul'da da Kadıköy sahaflarında falan da aramıştım. Bulamıyorum. Adam yetim muamelesi görüyor. İthaki'den şöyle 4 tane korku klasiği aldım. 4'ü 160'a geldi. Ben korku klasiklerine yeni başladım ve aşırı sardı. Gotik edebiyat. O yüzden bunları aldım. Çok hızlı bitecek, çok hızlı konuştuğum için.
Yo, yavaş al.
Şimdi İş Bankası var ama İş Bankası'ndan önce sahaflardan aldıklarımı göstermek istiyorum. Cahit Zarifoğlu bulamayınca ben de Cahit Sıtkı Tarancı'nın bir tane şeyini aldım. Bu arada şeye girdim. Bookstagram duruşu bu.
Aynen aynen.
Booktube duruşu. Cahit Sıtkı Tarancı'nın şey kitabını aldım. Ben şiir okumayı bayağı seviyorum ve her şairden bir tane kitap mutlaka almaya çalışıyorum. Bir de bu var. Şeyi okuduysanız Ready Player One diye bir film var. Başlat. Dex yayınlarından. Filmini belki izlemişsinizdir. Ben kitabını da okudum. Filmini de izledim. Aynı yazarın başka bir kitabı. Muhtemelen benzer bir tema. Bu ikisini beraber 70'e aldım. Dünyanın en mükemmel indirimini yakaladım.
Çok iyi. Bence de.
Bu ikisi beraber 70'e. Şimdi geldik İş Bankası'na. Az almışım. Ama Yapı Kredi'de bir şey bulamadım. O yüzden.
Evet.
İş Bankası'ndan da iki tane modern klasik. Bu adamın kitapları çok güzel. Genç bir doktorun anılarını yazan. Aynı zamanda Usta ve Margarita ama onu daha okumadım. O duruyor. Bu yazarın da şeyini okudum. Canavar, bir de Bir Sokak Kızı Hikayesi, Maggie gibi bir kitap vardı. Güzel onlar. Bu ikisini aldım. Bunun dışında Charles Dickens şeyin yazarı değil mi? İki Şehrin Hikayesi. İki Şehrin Hikayesi'ne başladım.
Aynen.
Devam edemedim. Ve bir Noel şarkısını da şeyde gördüm. Noel temalı kitaplar listesinde gördüm. Dedim onu alayım. Şey var bende. Yılbaşını romantize etme fetişi var. Bu yüzden bunu okuyacağım. Direkt elimde kitap biter bitmez bunu okuyacağım. Şu an Orhan Veli'nin şiirlerini okuyorum. Bir de bu var. Ben Shakespeare kitaplarını çok seviyorum ve elimde en az kaç tane var? Bir 9-10 tane Shakespeare kitabı var elimde. İşte bu da listeye eklendi. İsmi çok güzel diye bunu aldım bu arada. Şey yapıyorum direkt. Çünkü adamın tüm kitaplarını okumak istediğim için gözüme hangisi hoş gelirse onu alıyorum. Bu da ismi çok güzel diye. Şimdi bunları ne kadar aldım? Şu dörtlü 120. Şu dörtlü 120. Şu ikisi 70. Şunlar da 160. Bu kadar bitirdim.
Sen iyi harcamışsın ya. Ben varımı yoğumu yatırmışım. Dilenciliğe başlayacağım.
Ben daha fazla alacaktım ama bulamadım istediğim kitapları. Bir de akşam Bujo için sticker alışverişi yapacağım. Biraz para ona gidecek.
Evet. Bu arada arkadaşlar tekrar söylüyorum. Hafta içi her gün 8-12 arası ev binasındayım. Birinci kattayım. 3-5 kuruş artık.
Oğlum nerede duracaksın?
Sınıftayım. Sınıfa gelebilirsiniz. 15.
Aynen section'ı da ver millet şey yapsın.
Aynen diyorum, pin 15'e gelebilirsiniz arkadaşlar. 2-3 bir şey atın.
Alta IBAN'ını koyalım mı?
<laughs> Ay, İBAN'ımı bugün öğrendim bu arada.
Kapanışı sen yap.
Ben dilenciliğimi yaptım artık.
Fuarımızı gezdik, kitaplarımızı gösterdik, yemek yedik yeter. Hadi. Allah'a emanet olun.
<laughs> Görüşürüz.
<laughs> Güle güle.